Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün uzun zaman sonra yeni bir konsept fikir videosuyla karşınızdayım. Bu konseptler benim konseptim. Tasarımlarım da çok fazla güzel olmasa da yine benim yaptığım tasarımlar. Bu videolardan ben bayağı bir fazla atmayı düşünüyorum. Çünkü ben yaklaşık bir yıldır kendi kafamdan bir şeyler tasarlayıp fikre dönüştürüyorum. Bunları da artık video yapmanın zamanı geldi. Sadece bir tane videosunu yapmıştım eskiden. Onun şimdi devamını yapacağım. Farklı farklı konseptler var. Her videoda bir tane ya da iki tane konsept anlatacağım. O zaman video başlamadan önce like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, eşya bölmesi, 3. eşya bölmesini ekliyorum ben. Yani bu biraz daha farklı olacak diğer eşya bölmelerinden. Çünkü yani daha farklı ve daha güçlü eşyalar konulabilecek. Hemen şöyle anlatmaya başlayayım. 500 kupa üstü ve 11. seviye karakterlere 3. eşya bölmesini açabilirsiniz. Bu bölmede yeni ve daha güçlü olan efsanevi eşyalar kullanılabilecek. Bu bölmede eşya kullanmak için arkadaşlar altın vermenize gerek yok. Ama eşya bölmesini açmak için bazı gereksinimler olacaktır. Eşya anahtarı. Evet, eşya anahtarı sayesinde bu bölmeyi açabiliriz. Bu anahtar sayesinde 500 kupa üstü ve 11 level savaşçılarımıza 3. eşya bölmesini açabiliriz. 3. eşya bölmesi tam 700 anahtar karşılığında açılır arkadaşlar. Anahtarları nasıl kazanabiliriz? Her zamanki gibi bildiğimiz normal eşyalara basarak anahtar kazanabiliriz. Yani bu herkeste kullanılan süper ender eşyalar var ya. Onlara basarsak, bir tanesini basarsak 200 anahtar kazanırız. Destansı eşya basarsak 300 anahtar ve gizemli eşya açarsanız da 400 anahtar kazanırsınız. Onun dışında Ender Star hediyesinden 20 tane ve Süper Ender Star hediyesinden de 50 tane anahtar çıkabilir. Ve bu da hani Ender ve Süper Ender hediyeler boş geçiyor diye biraz hani heyecan olmuyordu. En azından içinden anahtar çıkarsa daha güzel olabilir. Bir de ekstradan kulübümüzden anahtar kazanabiliriz. Yani sadece eşya basarak, mesela altınımız yok, eşya basamıyoruz. O zaman 3. eşya bölmesini de açamayız. Ama kulübümüzden biraz daha az da olsa anahtar kazanabiliriz. 24 saatte bir kulübe anahtar bağışı atabiliriz. Yani bu da ne demek? Yani ben bir tane anahtar bağışı attığım zaman kulüpteki diğer üyeler bana anahtar bağışlayabilir. Ama kendilerinden anahtar eksilmez. Kendilerinden birazcık altın eksilir sadece. Her üye 8 tane anahtar bağışlayabilir. Yani ben istek attım. Karşımda bir tane kulüpten oyuncu bana sadece 8 tane anahtar bağışlayabilir. 24 saatte bir olacak. Yani 29 kişi bana anahtar atarsa bayağı bir fazla aslında anahtar kazanabilirim. Efsanevi eşyalar nelerdir? Yani bu 3. eşya bölmesine hangi eşyalar olacak? Onları da hemen size anlatayım. Bunlar da benim kendi tasarımlarım. Maximum Limit isminde bir eşyam var. Hiper şarj süresini 2 saniye uzatır. Yani bu eşyayı bence Fang, Edgar, Buzz gibi karakterlere güzel gideceğini düşünüyorum.
Ekstra mermi isminde bir eşyam var. Karakterlerin fazladan bir mermi slotu olur. Yani Max gibi düşünün. Max'in kaç tane var? 4 tane mermi slotu var. Diğer karakterlerin de, yani bütün karakterlerin bu eşya basarsanız, efsanevi eşya 3. eşya bölmesinden bahsediyorum. Oraya bu eşyaya basarsanız tam karakterlerinizin fazladan bir mermi slotu olur. Tabii ki de Bea, Bonnie, Charlie, Carl, Angelo, Hank ve Amber'a bu eşya basılmayacağı için onlara basamazsınız. Sınır yok adında bir eşyam daha var. Tam dolu sağlıktaki karakterlerin her saniye maksimum sağlığı 25 artar. Yani canınız full mü? Her saniye 25-25 artmaya devam ediyor maksimum sağlığınız. Bu Ruffs'ın yıldız gücü gibi düşünebilirsiniz. Ama onda karakterler yanınızda durması gerekiyordu. Bu maçta canınız, sağlığınız fullse sürekli 25-25 artıyor. Yani bunu da gidip de yakıncı bir karaktere basmanız mantıksız olur. Çünkü yakıncı bir karakter illaki hasar alır. Canını fazla toplayamaz. Ama atıcı bir karakter dediğin şey duvar arkası vuracağı için sürekli orada atıcılara gayet güzel iş yapabilen bir eşya olabilir. Bir de savaş topunda falan da kullanılmaz. Yani knockout'ta kullanırsın. Çünkü knockout'ta biraz daha agresif oynamıyorsun. Biraz daha gazın gelmesini bekliyorsun. Geri planda durduğun için orada canını güzelce toplayabilirsin. Bu eşyada buralarda işe yarayabilir. Doldurmaya devam adında bir eşyam daha var. Süperiniz dolu olsa bile ikinci süperinizin %50'si otomatik zamanla dolmaya başlar ve 10 saniyede %50'si dolar. %50'den fazlası dolmuyor. Bu şöyle oluyor. Şimdi arkadaşlar ultinizi doldurdunuz. Ulti dolduktan sonra ultinizin sadece 10 saniye boyunca atmamanız gerekiyor. Yani ultiniz dolu bir şekilde 10 saniye beklerseniz ikinci ultinin de %50'si doluyor. Yani bu eşyayı da Otis'e basabilirsiniz. Çünkü Otis'in ultisi biraz daha yakından atılıyor. Yani uzak menzili uzun olsa bile genelde yakından atılmayı tercih ediliyor. O yüzden Otis'in ultisini biraz bekletip ultinizin ikincisini de %50'sini doldurabilirsiniz. Farklı farklı karakterlerde de yine kullanılabilen bir eşya. Bir diğer eşyamız hızlı atış. Savaşçıların mermi gidiş hızını %10 arttırır. Yani bu arkadaşlar birazcık güçlü bir eşya olabilir. Mesela bunu Gray'de kullanabilirsiniz. Maisie'de, Brock'ta kullanabilirsiniz. Tabii ki de diğer nişancılarda da kullanabilirsiniz. Mesela bunu Primo'da kullanmazsınız. Jackie'de hiç kullanmazsınız. Jackie'nin mermisi yok zaten. O yüzden o karakterlere basmazsınız tabii ki de. Ama dediğim gibi Gray, Brock ve Maisie'de gayet güzel işe yarayacak eşyalar. Tabii ki de alışması biraz zor olacaktır. Mermi biraz daha hızlı gideceği için tutturması kolay ama eskiden alıştığımız için biraz zor gelebilir. Sonradan alışırsınız ama. Sağlıklı Savaş adında başka bir eşyam daha var. Bu eşyayı da yine çok beğeniyorum ben. Savaşçılar 5 saniyede bir tam sağlığının %10'u kadar iyileşir. Yani şöyle, El Primo'nun 12.000 canı var ya arkadaşlar. 5 saniyede bir 1200 iyileşecek. %10'u 1200 oluyor. Yani bu da Primo'yu gayet güzel güçlü yapıyor. Canı azalsa bile tam ölecekken bir anda bu eşya sayesinde 1200 iyileşebilir. Ama tabii ki de nişancıların biraz daha iyileşmesi az olacak çünkü canları az. Mesela 5000 canlı bir B sadece 500 iyileşecek. Ama olsun yani bunu tabii ki de strateji arkadaşlar. Yani gidip de bunu B'ye basmazsınız. Nereye basacaksınız? Yakıncılara basacaksınız. Frank'e basacaksınız mesela. Frank'te de yine çok iyi iş yapacak karakter. Efsane ve eşyalarımız bu şekildeydi. Yani 3. eşya slotuna bu eşyalardan basabilirsiniz. Hangisi hangi karaktere hangi map'te uyuyorsa gönlünüz bilir. Ve ayrıca arkadaşlar bazı karakterleri destansı eşya yaptım. Eve ve Angelo için yeni destansı eşya Kaldırma Kuvveti ismindeki eşya suyun üstünde %20 kalkan verir. Yani Eve ya da Angelo ile suyun üstünde oynamaya devam ederseniz %20 kalkan alırsınız suyun üstündeyken. Artie, Bonnie, Meg için de yeni destansı eşya fikrim var. Diğer forma geçişte 5 saniye boyunca %20 hareket hızı kazanırsınız. Yani bu ne demek? Artie'nin ultisine bastığınız zaman yakıncı oluyorsunuz. O yakıncı olduğunuz zaman 5 saniye %20 daha hızlı hareket edeceksiniz. Aynı zamanda artı ile geri dönüşte de yani ultisine basıp tekrar uzakçı halde olduğunuzda da yine %20 hareket hızı kazanacaksınız. Aynı şey Bonnie ve Meg için de geçerli. Yani bu şekildeydi arkadaşlar konsept fikrim. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Olabilir şeyler mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben beğendim açıkçası. Yani 3. eşya bölmesi hem basılması çok zor da değil. Çok fazla altın da istemiyor. Sadece normal eşyaları basarak, kulübünüzden isteyerek ya da star hediyelerinden çıkarak 3. eşya bölmesini açabilirsiniz. Ve çok daha güzel ve güçlü olan eşyaları kullanabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Lütfen like atıp abone olursanız beni çok sevinirsiniz. Başka videolarda, başka konsept fikir videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.